Herkese selamlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kızılcık Şerbeti analiz videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Nilay'ın Mustafa'ya attığı tokat gerçekten bizleri de etkiledi. Gerçekten Mustafa'ya atılan bu tokat bizleri üzdü diyebiliriz. Sizce Mustafa'nın yediği bu tokatta haklı mıydı? Fikirlerinizi bekliyor olacağım. Gerçekten Kızılcık Şerbeti dizisinde Nilay Mustafa'ya büyük bir ayıp etti. Tabii ki de olayın gerçeğini araştırmadan böyle bir şey yapması gerçekten bizleri de üzdü. Bakalım önümüzdeki bölümlerde daha neler yaşanacak. Sizler de Mustafa'nın yediği bu tokat haklı mıydı, haksız mıydı? Fikirlerinizi bekliyor olacağım. Detaylar geldikçe de Kızılcık Şerbeti ile ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Nilay ve Mustafa ayrılığı yaşanır mı? Ben açıkçası Nilay'ın Mustafa'dan ayrılacağını düşünmüyorum. Ama dediğim gibi tabii ki de bu evliliği biraz da olsa sarsacak. Efsane bir hafta bizleri bekliyor olacak. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.